Olsun.
Sizden de kardeşim.
Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun. Hoş geldin kardeşim.
Allah razı olsun hocam.
Biraz böyle yakın tutsan seni duysun.
Adım Emre.
Bir daha?
Emre. Adım Bir şey sormak istiyorum.
Emre abi. Tamam.
Kur'an'da mealini okuduğumuz zaman Allah Celle Celaluhu gündüzü insanlar için çalışmak için, geceyi de dinlenmek için yaratmış. Şu an günümüzde gece vardiyasında çalışanlar insanlar var. Eğer bu gündüz gece sistemi bir fıtratsa insanların yaptığı doğru mu acaba?
Şimdi şöyle bu şöyle desek daha güzel olur kardeşim. İnsanların yaptığı doğru mu dersek suçu insanlara atmış oluyoruz. Doğru mu? İnsanlar bunu tercih etmiyorlar. Şöyle diyelim, Allah'ın kahretmesini istediğimiz, İnşallah yıkılmasını da bize gösterdiğini görmeyi umduğumuz bu kapitalist sistemin insanları daha fazla çalıştırmak, daha fazla üretmek, daha fazla kar etmek için insanları gece gündüz çalıştırması bu doğru bir şey mi? Bu yanlış bir şey. Zaten bu sistem her konuda Allah'a kafa tutan, bu sistem her konuda Allah'a Celle Celaluhu meydan okuyan bir sistem. Haliyle bunun çalışma sisteminin de İslam'a uygun olmasını beklemek, fıtratı gözetmesini beklemek mümkün değil. Kapitalist için tek bir şey vardır. Daha fazla üretmek, daha fazla satmak ve daha fazla kar etmektir. Bunun için dini de bozar, fıtratı da bozar. Yani ne bütün değerleri para haline getirir, satışa sunar. Kapitalizm bunu yapar. Peki bu insanların, bugünkü insanlar için söylüyorum. Bu insanların bu konuda bir suçu var mıdır? Eğer bir insanın başka bir işte çalışıp rızkını temin etme gibi bir durumu varsa evet, bu fıtratı bozan sistemin dışına çıkmak lazım. Fıtrata uygun bir çalışma sistemini seçmek lazım. Ama bir adam kirasını ödemesi lazım, ailesinin maişetini çıkarması lazım. Başka bir iş yok. Veya bu iş düzenli bir iş, başka bir işe girdiğinde sistem insanları işsizlikle terbiye ettiği için, açlıkla terbiye, boşla terbiye ettiği için düzenli bir iş bulamayacaksa eğer bu insan kendisine, o zaman bu işi yapar ama bu onun suçu olmaz. Bunu insanlara dayatan sistemin suçu olmuş olur ama doğru, bu fıtrata aykırı bir sistem.
Ama kişinin imkanı varsa
Bırakması lazım. Tabi zaten böyle insanların aile düzeni de olmuyor. Yani sadece biyolojik olarak fıtratlarına zarar vermiyorlar. Sosyal hayatları çok ilginç bir hal almaya başlıyor. Yani bunu özellikle bu tip çalışan insanlardan yakın tanıdıklarınız varsa çok memnun da değiller zaten. Onlar da işte bir uyku düzenleri yok, bir insan ilişkileri düzenleri yok. Onun için başka bir imkan varsa mutlaka o imkanı değerlendirmeleri lazım. Ama başka bir imkan yok, işsiz kalacak, ailesinin rızkını temin edemeyecek, çoluk çocuğunu başkalarına mecbur hale getirecekse vardiyalı çalışma da bir şer, bu da bir şer ama vardiyalı çalışma bu daha büyük bir şer olduğu için vardiyalı çalışmayı tercih edecek tabii o zaman.
Allah razı olsun hocam.
Peki Allah senden de razı olsun. Şimdi şöyle bak, hemen orada oturan bir kardeş.